Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda metni cevapları ve soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları beş, altı, yedi ve sekizinci Sınıflar Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı sayfa bir iki sekiz bir iki dokuz bir üç sıfır bir üç bir bir üç iki bir üç üç bir üç dört bir üç beş bir üç altı bir üç yedi bir üç sekiz bir üç dokuz Yapma Destanlarımız Ünitesi, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda metni cevapları. Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı birinci Modül sayfa yüz otuz cevapları, metne hazırlık soru, Milli mücadelenin hangi olayla başladığı kabul edilmektedir? Açıklayınız. Cevap, Milli mücadelenin başladığı olay, Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkması olarak kabul edilmektedir. Bu olay, Türk milletinin bağımsızlık için harekete geçtiği ve Kurtuluş Savaşı'nın temelinin atıldığı önemli bir dönüm noktasıdır. Aşağıdaki destanı, içerdiği duygu ifadelerini göz önünde bulundurarak sesli okuyunuz. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı, takası. Selam Durdu Tayfası Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı birinci Modül sayfa yüz otuz bir cevapları, bir duman tüterdi bu geminin bacasından bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini görmeliydi. Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı birinci Modül sayfa yüz otuz iki cevapları, kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa ardından gürleyip giderlerdi. Erzurum'a kadar. Bu ne inançtı ki Kemal Paşa. Atının teri kurumadan sürüp geldin yeni yeni savaşların peşinde. Kalktı Kemal Paşa'nın ordusu sürdü gitti, yetiştikçe vurdu düşmana. Hayın düşman, sallana sallana on beş günde İzmir'i dar buldu. Ölen kurtuldu, sağ kalan teslim oldu. Kaçtı gemiler. Alnı sargılı, kolu sargılı, boynu sargılı, Ahmetler, Bekirler, Aliler, Mahmutlar, Kazımlar, İsmailler peşlerinden yettiler. Diz çöküp kordon boyuna ta yürekten çekip tetiği gemilere yaylım ateş ettiler. Bu ne inançtı ki Gazi Paşa. Atının teri kurumadan sürüp gittin yeni yeni savaşların peşinde. Sana borçluyuz ta derinden. Çünkü yurdumuzu sen kurtardın, hasta, yorgun düşmüştük, yaralarımızı iyice sardın. Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı birinci Modül sayfa yüz otuz üç cevapları, yiğittin, inanç doluydun, yapıcıydın, sanatkirdin, denizler kadar engin, kimsenin görmediğini görürdü sevgiyle bakan gözlerin. Dedin ki, bu millet, bu büyük millet yüzyıllar boyunca geri kalmış.
Bu yurt, bu güzel yurt, bizim yurdumuz her yanından yaralar almış. Dedin ki, bir güzel savaşmalı kurmak için yeniden. Bilgiyle, inançla, coşkunlukla övün, çalış, güven. Sana borçluyuz ta derinden. Işığısın bu yurdun. Dilimizi, ulusallığımızı öğrettin bize, çünkü cumhuriyetimizi sen kurdun. Hürriyeti sen yaydın içimize, halkçıyız dedin halk içinden, inançta hür yetiştirdin bizi, borçluyuz sanata derinden. Devrimlerle yüceltti, çok yüceltti, bu milleti temiz ellerin. Sana borçluyuz ta derinden en büyüğü Mustafa Kemal'lerin. Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı birinci Modül Sayfa yüz otuz dört Cevapları, Devrim, belli bir alanda hızlı, köklü ve nitelikli değişiklik. Engin, ucu bucağı görünmeyecek kadar geniş, çok geniş, vasi. Hür, özgür. Tayfa, gemide türlü işlerde çalıştırılan sefer işçisi, uşak. Ulusallık, millilik, yapma, yapay, destan nedir? Milletlerin tarihinde iz bırakan bir olayın sanatçılar tarafından destan özelliklerini barındıracak şekilde oluşturulmasına yapma destan denir. Yazarı belli olan, savaş ve kahramanlık konularını işleyen bir destan türüdür. Yapma destanlar daha yakın zamanda yazılır ve destanlarda olağanüstü durumlara daha az yer verilir. Doğal destanlar örnek alınarak toplumda iz bırakan bir olay üzerine yazılır. Doğal destanlarda anlatılan olay binlerce yıl önce olmasına rağmen yapay destanların konusu yakın bir tarihte yaşanmış olaylardır. Yapay destanlar doğal destanlar gibi üç safhada oluşmaz. Sanatçı tarafından yazıldığı için anonim değildir, yani yazarı bellidir. Yapma destanların özellikleri şunlardır: yazarı bellidir. Konusu savaş ve kahramanlıktır. Doğal destanlar gibi epik nitelikler taşımayabilir. Doğal destanlardan örnek alınarak yazılır. Olağanüstü olaylara ve kahramanlara daha az yer verilir. Doğrudan şair tarafından yazıya geçirilir. Yapma destan örnekleri: Üç Şehitler Destanı, Fazıl Hüsnü Dağlarca. Genç Osman Destanı, Kayıkçı Kul Mustafa. Kuvayi Milliye Destanı, Nazım Hikmet. Sakarya Meydan Savaşı, Ceyhun Atuf Kansu. Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı birinci Modül Sayfa yüz otuz beş Cevapları, bir. Etkinlik soru, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda şiiri, yapma destan örneklerinden biridir. Bu metinde yapma destan türüne ait hangi özellikler yer almaktadır? Aşağıya sıralayınız. Cevap: Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda şiirinde yer alan yapma destan özellikleri. Yazarı bellidir. Konusu savaş ve kahramanlıktır. Doğal destanlar gibi anonim değildir, doğrudan şair tarafından yazıya geçirilmiştir.
Yakın tarihte yaşanmış bir olayı konu alır. Kahramanlık ve milli mücadele teması işlenmiştir. Olağanüstü olaylara ve kahramanlara daha az yer verilmiştir. Doğal destanlardan esinlenerek yazılmıştır. İkinci etkinlik soru, okuduğunuz destan örneğinden hareketle doğal destanlarla yapma destanlar arasındaki benzerlik ve farklılıkları aşağıya yazınız. Cevap. Benzerlikler. Her ikisi de kahramanlık ve savaş temalarını işler. Milli değerleri ve toplumsal olayları konu alır. Destanlar, bir milletin önemli bir olayını veya kahramanını yüceltir. Epik bir anlatım dili kullanılır. Farklılıklar. Doğal destanlar anonimdir, sözlü olarak aktarılır ve binlerce yıl öncesini, olağanüstü olayları konu alır. Üç safhada oluşur: oluşum, yayılma, yazıya geçirme. Yapma destanlar yazarı bellidir, yakın tarihi işler, olağanüstü olaylara az yer verir ve doğrudan yazıya geçirilir. Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı birinci Modül sayfa yüz otuz altı cevapları. Üçüncü etkinlik soru, okuduğunuz destanın konu, mekan ve zamanını aşağıdaki bölümlere yazınız. Cevap. Konu, Atatürk'ün liderliğinde verilen Kurtuluş Savaşı ve Türk milletinin bağımsızlık mücadelesi, mekan, Samsun, Anadolu, Erzurum ve İzmir gibi Kurtuluş Savaşı'nın geçtiği yerler, zaman, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla başlayıp Kurtuluş Savaşı'nın zaferle sonuçlandığı bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar olan dönem. Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı birinci Modül sayfa yüz otuz yedi cevapları, dört. Etkinlik soru, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda destanında anlatılan dönemin özellikleri neler olabilir? Yazınız. Cevap, Türk milletinin işgale karşı bağımsızlık mücadelesi verdiği bir dönemdir. Milletin birlik ve beraberlik ruhuyla hareket ettiği, vatan savunmasının ön planda olduğu bir dönemdir. Zorluklarla dolu bir süreçte halkın fedakarlık ve dayanışma içinde olduğu bir zamandır. Soru, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda destanının yazılış nedenleri nelerdir? Yazınız. Cevap, Türk milletinin Kurtuluş Savaşı'ndaki kahramanlıklarını ve fedakarlıklarını unutturmamak. Atatürk'ün liderliğini ve milletin bağımsızlık mücadelesini gelecek nesillere aktarmak. Milli birlik ve beraberlik duygusunu güçlendirmek. Beşinci etkinlik bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı, takası. Selam durdu tayfası bir duman tüterdi bu geminin bacasından bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı, Samsun limanına bu gemiden atılan. Demir değil. Sarılan ana yurda. Kemal Paşa'nın kollarıydı. Soru, yukarıdaki dizelerden hareketle Bandırma vapurunun Kurtuluş Savaşı'ndaki yeri ve önemi nedir?
Açıklayınız. Cevap: Bandırma Vapuru, Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı ve milli mücadelenin sembolü olan önemli bir araçtır. Umut ve bağımsızlık yolundaki ilk adımı temsil eder. Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı birinci Modül sayfa yüz otuz sekiz cevapları, altı. Etkinlik soru, aşağıdaki dizelerden yola çıkarak ülkemizi korumak ve yüceltmek için neler yapılabilir? Düşüncelerinizi açıklayınız, dedin ki, bu millet, bu büyük millet. Yüzyıllar boyunca geri kalmış. Bu yurt, bu güzel yurt, bizim yurdumuz. Her yanından yaralar almış. Dedin ki, bir güzel savaşmalı. Kurmak için yeniden. Bilgiyle, inançla, coşkunlukla. Övün, çalış, güven. Cevap, ülkemizi korumak ve yüceltmek için bilgiye, bilime ve eğitime önem vermeli, azimle çalışarak ilerlemeliyiz. Milli değerlere sahip çıkarak övün, çalış, güven anlayışla ülkemizi geliştirebiliriz. Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı birinci Modül sayfa yüz otuz dokuz cevapları, yedi. Etkinlik soru, okuduğunuz destana göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Cevap. Soru bir. Destanı okurken hangi milli duyguları hissettiniz? Cevap, bağımsızlık, vatan sevgisi, milletimize duyulan güven ve gurur duygularını hissettim. Soru iki. Okuduğunuz destanda Atatürk'ün hangi kişilik özellikleri anlatılmaktadır? Cevap, Atatürk'ün cesareti, kararlılığı, ileri görüşlülüğü, vatanseverliği ve liderlik vasıfları anlatılmaktadır. Soru üç. Atatürk'ün kişilik özelliklerinden hangileri onu başarılı bir lider yapmış olabilir? Cevap, ileri görüşlülüğü, kararlılığı, azmi, halkına duyduğu güven ve vatanseverliği onu başarılı bir lider yapmıştır. Soru dört. Bandırma vapurunun kaptanı olduğunuzu düşününüz. Yıllar sonra bu yolculuğu çevrenize nasıl anlatırdınız? Cevap, o gün, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesi için atılan ilk adımı taşımanın gururunu hissettim. Bandırma vapurundaki yolculuğumuz, sadece bir deniz seyahati değil, bir milletin kaderini değiştiren bir başlangıçtı. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf Masal ve Destanlarımız Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Yapma Destanlarımız Ünitesi sayfa bir iki sekiz bir iki dokuz bir üç sıfır bir üç bir bir üç iki bir üç üç bir üç dört bir üç beş bir üç altı bir üç yedi bir üç sekiz bir üç dokuz Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.